Kadir bir internet sayfasında rasyonel sayılarla ilgili aşağıdaki bilgiyi görmüştür. Kadir bu internet sayfasındaki gördüğü bilgiye göre işlemi yapıyor. Buna göre Kadir'in bulduğu sonuç ile gerçek sonucun çarpımı kaçtır? Öncelikle Kadir'in yaptığı işlemi bulalım. Kadir burada e, bilgilere baktığı zaman e, toplama işlemini payları kendi arasında toplayıp paydaları kendi arasında toplayıp yazarak buluyor. Yani bu işlemi dört bölü yedi olarak yapacak. Bölme işleminde de ters çevirmeden çarpıyor. Bu yüzden e, paydadaki üç bölü yediyi ters çevirmeden çarpıyoruz. on iki bölü kırk dokuz gelmekte. E, çarpı, e, çarpım işlemini de e, doğru şekilde yapıyor. Direkt çarpması gerekiyor zaten. E, bir bölü dört şeklinde çarptığında Kadir'in bulduğu yanlış sonucumuz, sonucumuz üç bölü kırk dokuz olacak. Şimdi e, onun bulduğu sonucu şuraya yazalım. Doğru işlemi yapmamız için öncelikle bunların paydalarını eşitliyorum. Burası beş bölü on olacak. Artı bunu da iki ile genişlettiğimde altı bölü ondan üst tarafı on bir bölü on olarak bulduk. E, paydadaki sayımızı ters çevirip çarptığımızda bölme işlemi olduğu için burası yetmiş yedi bölü otuz gelecek, çarpı bir bölü dördümüz var. E, doğru sonucumuz da yetmiş yedi bölü yüz yirmi. Bunları çarptığımızda önce üç ile yüz yirmiyi sadeleştirdiğimde burası kırk gelecek. E, kırk dokuz ile yetmiş yedi içerisindeki yedileri sadeleştirdiğimde buradan on bir, buradan da yedi kalıyor. E, çarptığım zaman doğru cevabımız on bir bölü iki yüz seksen, yani B şıkkı.